Merhaba, ben Didem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videolarda size çantalardan bahsedeceğim. Ben de her kadın gibi çanta almayı ve çantayı bir aksesuar olarak kullanmayı çok seviyorum. Ama çanta satın alırken özellikle çok sevdiğim bir marka var. O da Vakko markası. Arkamda gördüğünüz gibi küçük bir çanta dağı var. Bütün Vakko çantalarımı bir araya topladım ve şu an size her birinin fiyatından ve nerelerden satın aldığımdan bahsedeceğim. Ben bu çantaları yaklaşık herhalde bir 5-6 senedir falan kullanıyorum. Çantalara tek tek geçmeden önce şöyle bahsedeceğim. Hani Vakko çantaları neden bu kadar çok sevdiğimden bahsedeceğim. Öncelikle çok sağlam çantalar bu çantalar. Deri olanları da mevcut ama bendekiler hep sentetik bir materyalden yapılmış oldukları için çok dayanıklılar. Yani 5-6 senedir kullanıyorum ve bence aynı satın aldığım günkü kadar yeni duruyorlar. Onun dışında deri çantaları kullanmayı da seviyorum ama bence deri çantalar çok çabuk eskiyor. Çok çabuk o ilk günkü güzel görüntüsünü kaybediyor. O yüzden de Vakko'nun bu sentetik materyalden yapılmış çantalarını çok çok daha beğeniyorum. Şimdi size satın alma sırama göre anlatacağım bu çantaları. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi başlayalım. Evet, Vakko'dan satın almış olduğum ilk çanta bu. Çok koyu bir kahverengi üzerine açık renk kahverengi monogramlar var üzerinde. Vakko'nun monogramları. Burada da bir metal bir Vakko amblemi var. Bu gördüğünüz gibi çok günlük bir çanta. Yani ben bu çantayı en çok sevme sebebim şu şekilde ince bir forma sahip olması. Buna istediğiniz gibi ister okula giderken ister işe giderken kalem, defter, iPad bu tarz şeyleri içine koyduğunuz zaman çok düzenli bir şekilde muhafaza edebiliyorsunuz bunun içinde ve aradığınız zaman anında bulabiliyorsunuz. Şu üstten bir fermuarı var. Çok büyük bir çanta değil. Şu şekilde de bir kola asma yeri var. Bu sapı çıkmıyor bu çantanın. Sürekli hani kolunuzu asarak kullanmanız gerekiyor. Şu şekilde çapraz da asabilirsiniz. Bu çantayı ben Hadımköy'deki Vakko'nun outlet mağazasından almıştım. Orayı belki biliyorsunuzdur. Vakko'nun fabrika satış mağazası. Birini de tarif edeyim size. Eğer aranızda gitmek isteyenler olursa Tem yolunun üzerinde Bahçeşehir tarafından Büyükçekmece'ye doğru giderken Akbatı Alışveriş Merkezi'ni geçtikten hemen sonra sağ tarafta üzerinde büyük harflerle Vakko yazan bir fabrika var. O fabrikanın da hemen altında bir fabrika satış mağazası var. Burada çeşitli dönemlerde indirimler oluyor. Hem kıyafet hem ayakkabı hem de çanta satılıyor. Ama her gittiğinizde her çeşidi bulamayabiliyorsunuz. Yani bir gittiğinizde mesela çok güzel çantalar, cüzdanlar vesaire olurken bir gittiğinizde hiçbir şey olmayabiliyor. Veya dönemsel indirimleri de oluyor bu mağazanın. Eğer işte alışveriş yapıp cep telefonunuzu kaydettirdiğiniz zaman size de bu dönemsel indirimlerin mesajları geliyor. Ona göre gidip bakabiliyorsunuz. Ben bu çantayı yaklaşık 5-6 sene kadar önce bu outlet mağazasından satın almıştım. Ve sanıyorum o zaman 170 lira gibi bir fiyatı vardı. Vakko'nun normalde çanta fiyatları oldukça yüksek eğer indirimsiz satın alırsanız. Ama şu arkamda görmüş olduğunuz çantalardan hiçbirini ben indirimsiz satın almadım. Hepsini ya outlet'ten ya yılbaşı indirimlerinden veya dönemsel yapılan indirimlerden satın aldım. Bu da dediğim gibi 170 veya 180 lira olması gerekiyordu. Bunun yalnız şuradaki metal ambleminde bir sorun var. Belki o zaman defoluydu. O anda ben fark edemedim ama biraz kararmaya başladı ama ben bu şekilde kullanılmış, hani biraz da eskimiş görüntüyü seviyorum. O yüzden severek kullanmaya devam ediyorum bu çantayı. Şimdi yaptığım ikinci alışverişten bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bu iki çantalar boyut ve şekil olarak aslında birbirlerine çok benziyorlar. Ben bu iki çantayı da aynı zamanda satın aldım. Bu Louis Vuitton'un Speedy modeline çok benziyor bu çantalar. Gördüğünüz gibi biraz şöyle üst tarafı yuvarlak, altı dikdörtgen ve yukarıdan fermuarlı bir model. Ben bu modeli çok beğenerek satın aldım ama beğendiğim kadar verimli kullanamadım. İkisi birbirine gerçekten çok benziyorlar. Yani renkleri farklı, materyalleri tamamen aynı. Sap kısımları birazcık daha farklı. Bununki daha ince bir materyalden yapılmış. Bunda daha kalın. Bu gördüğünüz yine monogram desenli bir çanta. Bu çantaları çok rahat kullanamama sebebim ise içleri çok geniş ama üst kısımları oldukça dar. Bilmiyorum, bu Speedy'nin küçük modellerinde de hani bu kullanışsızlık var mıdır? Ama ben bunun içine bir şey koyduğum zaman telefon olsun, cüzdan olsun, ne olursa olsun içine böyle elimi daldırıp karıştıra karıştıra artık çok zor buluyorum. Ama yani renk olarak ve model olarak çok seviyorum bu çantaları. Yandan bir asma sapı da var bunun ama ben genelde elimde taşımayı tercih ediyorum. Böyle tombik bir çanta olduğu için. Bu çantanın diğer rengi ise ışıktan evet belli oluyor şu an. Böyle çok koyu bir mor renk. Sapları da açık renk. Bunu gördüğünüz gibi sapı şu an üzerinde. Bunu da bazen asarak kullanıyorum ama genelde elimde taşıyorum. Çok şık çantalar, çok güzel çantalar. Ama yani çok günlük olarak ben kullanmayı pek rahat bulmadım açıkçası. Biraz önce gösterdiğim çanta mesela günlük kullanımda çok daha pratik. Elime attığım anda cüzdanımı çıkarabiliyorum vesaire. Bunun içine mesela bir iPad'i bile böyle çok zor sıkıştırıyorsunuz. Bu da yine rengine vurularak satın aldığım Louis Vuitton'un Speedy modelinin büyük boyu. Şöyle yine yandan göstereyim. Diğer çantanın model olarak birebir aynısı ama daha büyük boyda. Bunun şöyle bir kötü yanı oldu. Çok sağlam çantalar dedim bunlara ama bu çantanın bir sapı bir şekilde koptu.
Henüz yaptırma fırsatım olmadı ama bir Vakko mağazasına götürüp bunu bir şekilde tamir ettireceğim. Bu çanta demin gösterdiğim iki çantaya göre çok çok daha kullanışlı. Bunun rengi zaten mükemmel bir zümrüt yeşili. Acayip güzel. Bunun da sapı var ama ben bu sapı hiç kullanmadım. Bu çanta biraz büyük olduğu için ben bunun içini çok fazla doldurdum bence. O yüzden de bu sapı bir noktada bu ağırlığa dayanamadı. Ama kullanmayı en sevdiğim Vakko çantalarımdan bir tanesi. Evet, şimdi biraz daha küçük bir çanta göstereceğim. Bu da yine kahverengi üzerine. Bu açık kahverengi monogram desenli bir çanta. Bu benim günlük olarak kullanmayı en çok sevdiğim çanta. Çok küçük. Hemen kolunuza asıp yani istediğiniz yere gidebilirsiniz. Her kıyafetle uyum sağlıyor. Biraz daha şık bir şey bile giyseniz, daha spor bir kotla, herhangi bir tişörtle, sweatshirtle vesaire her şeyle bence uyum sağlıyor. Bu da gördüğünüz gibi böyle küçük bir ebatı var. İçine çok büyük cüzdanlar sığmıyor ne yazık ki. Yani koysanız bile diğer şeylerinizde pek fazla yer kalmıyor. Ama şu önündeki hemen cebi vesaire benim çok severek kullandığım bir çanta ve herhalde bu çantalar içinde en çok kullanmış olduğum da bugüne kadar budur. Bunu çok seviyorum. Bende de yeri ayrıdır. Bu arada diğer çantaların fiyatını söylemeyi unuttum. İlk gösterdiğim farklı renkte olan ama modelleri aynı olan çantaları Vakko mağazasının bir indiriminden satın almıştım ben ve %50 indirimdeydi. O çantalar 200 lira civarındaydı. Yani küsuratı olabilir, 220, 230 vesaire olabilir ama büyük olan yeşilse 330-350 civarıydı. Bunu ise YKM mağazasından satın aldım. Kaç sene oldu? Herhalde bir 3-4 sene falan oldu ben bunu alalı. Bu da YKM'nin yine bir Vakko indiriminde gözüme ilişmişti. 225 liraydı öyle hatırlıyorum. Şimdi sırada bu çantamız var. Bu çok koyu siyahla lacivert arası bir rengi var. Yani daha doğrusu siyah, ana rengi siyah ama böyle lacivert yansımalı bir çanta. Şöyle oldukça geniş ve deminki diğer çantaların aksine ben göstereceğim. Bu çanta şöyle yanlara doğru da açılıyor. O yüzden bunun içini istediğiniz gibi şöyle açarak içinden istediğiniz şeyi arayıp bulabiliyorsunuz. Bu aldığım çantalar içinde sanırım en pahalı olan bu olması lazım. Bunu da ben yine bir indirimde satın aldım. Vakko'nun kendi mağazasından. İndirimli hali 500 liraydı.
Şimdi iki tane daha yaza uygun çanta var elimde. İki çantanın aslında birbirine çok benzeştiğini düşünebilirsiniz. Aslında modelleri farklı ama desenleri aynı mercan deseni olduğu için birbirlerine benziyorlar biraz. Şimdi ben bunların da nereden ne şekilde aldığımı anlatacağım. Ben bu çantalardan ilk olarak bunu satın aldım. Bu böyle tam bir mercan rengi, yazlık, beyaz üzerine mercan rengi, mercan desenleri olan çok kullanışlı ve benim çok sevdiğim bir çanta. Şu şekilde ön tarafında iki tane gözü var ve arada ayrıca şu şekilde bir gözü daha var. Ben hani renkleri böyle çok ayırmayı sevmiyorum. Kışlık, yazlık vesaire gibi ama yani şu çantaya baktığınızda bu böyle beni yazın kullan diye bağırıyor. O yüzden de bunu hani yaz dışında bilmiyorum pek kullanmak benim içimden gelmiyor. Ben bunu Vakko'nun internet sitesinden satın aldım. Vakko'nun internet sitesinde bir outlet bölümü var. Ben bunu outlet online sitesinden 220 liraya aldım. Ve bence bu boyuttaki, bu sağlamlıktaki, bu güzellikteki bir çanta için çok iyi bir fiyat. Online siteden satın aldım ve yaklaşık 1-2 gün içinde sanırım elime ulaştı ve inanılmaz güzel, koca kurdeleli bir pakette geldi. Yani tavsiye ederim. Online'dan eğer bir şey bulursanız kaçırmayın. Bu gördüğünüz gibi aynı desende bir shopper çanta. Yani çok kocaman, içinde çok gözü olmayan, sadece telefon için bir gözü var. Şu şekilde içine böyle üstten fermuarı var. İçine yani küçük bir tatile bile gidebilirsiniz bu çantayla. Şimdi öbür çanta varken bunu neden satın aldım aynı desende? Onda şöyle bir şey oldu. Aslında ben bu çantayı diğerinden bir sene sonra falan aldım. Yine bu Hadımköy'deki Vakko mağazasına gitmiştik. Ben yine böyle çantaları inceliyorum vesaire. Bununla göz göze geldik ve bu 159 liraydı. Ben de bunu zaten diğeri biraz kirlenmeye başlamıştı ve bu shopper çantalar da bence hem tatile gitmek için hem böyle gerçekten alışveriş yaparken bile bence çok kullanışlı oluyorlar. O yüzden bunu da bu şekilde outlet mağazadan almıştım. Son aldığım çantaya geleceğim. O da bu koyu yeşil kapaklı çanta. Bu da yine spor, günlük kullanılabilecek şık bir çanta. Bunu da ben Vakko'nun outlet mağazasından satın aldım. 270 liraydı bu çanta. Şu şekilde klipsli açıyorsunuz. İçi de yani şöyle orta boy. İçine cüzdanınızı vesaire rahatlıkla koyabilirsiniz. Ben böyle kapaklı çantaları aslında çok sevmezdim. Bana biraz zor geliyor yani şu kapağı şöyle açıp içinden bir şey alıp tekrar kapatmak falan. Ben fermuarları daha çok tercih ediyorum. Ama bu çantanın hem rengini çok sevdim hem böyle kutu gibi oluşu çok hoşuma gitti. Böyle biraz retro bir havası var gibi geldi bana. Son göstereceğim ise küçük bir clutch.
Bunu da yine outlet mağazasından aldım, Hadımköy'deki. Bu şu şekilde bir ürün. Aslında şöyle katlanmamış hali. Elimdeki bu arada tek deri olan Vakko ürünü bu. Çantaların hepsi PVC'di. Bu gerçek ve yumuşacık, dünyanın en yumuşak derisi falan herhalde. Bu köstebek rengi deniyor herhalde bu rengi. Köstebek rengi bir clutch. Çok küçük bir clutch. Yani içine böyle sadece günlük o anda, yani cüzdanınız bile sığmayabilir bunun içine. Yani belki bir para, ehliyet, işte kart falan filan, böyle bir ayna, ruj. Hemen böyle alıp çıkmak için çok ideal. Outlet'te 130 liraydı. Son olarak iki tane cüzdanım var Vakko'dan aldığım. Günlük olarak kullandığım cüzdanı göstereceğim öncelikle. Şöyle yeşil, yine PVC bir cüzdan bu. Demin gösterdiğim o çok büyük olan yeşil çantayla takım aslında bunlar. İkisi de birebir aynı renkler. Üzerinde gördüğünüz gibi şöyle altın rengi bir sincap var. İçi klasik bildiğiniz gibi, şu üstte kartlar. İçeride para gözü, bozuk para gözü, şurada tekrar kart gözü vesaire var. Bunu da ben yılbaşı indiriminden almıştım. Çantayla aynı anda almamıştım ama çantadan apayrı bir zamanda aldım bu cüzdanı. Normalde şu an Vakko cüzdanlar 350 lira civarı. Ben bunu yüzde böyle 70 indirim gibi bir şeyle 120 liraya almıştım. Ve sonuncu göstereceğim cüzdan da şöyle küçük küçük çantalarımın içinde kullanmak için aldım ben bu cüzdanı. Bunu da outlet mağazasından almıştım ve 89 liraydı bu cüzdan. Şöyle çıt çıtlı buradan. Şöyle açılarak kullanılıyor. Normal para gözü şurası. İçindeki desen inanılmaz güzel. Şurada bir küçük bozuk para gözü var. Çok kullanışlı bir cüzdan. Çok kullandım ben bu cüzdanı. Çünkü dediğim gibi o küçük çantalara falan şu cüzdanın eni sığmıyor. Bunu içine atmak ve içinden bulmak çok kolay. Ancak bu cüzdanda şöyle bir sıkıntı oldu. Bu daha açık renkti. Yani bayağı açık böyle bej rengiydi. Bu renk aldı. Yani çantadan mı, üstümde giydiğim bir şeyden mi bilmiyorum ama şu yakından da görebilirsiniz. Bakın şuraları böyle kırmızı bir renk oldu. Şuraları başka bir renk oldu. Ve şu yanlardan böyle sökülmeye ve plastikleri biraz çıkmaya başladı. Yani bu tahminimden açıkçası, yani şurada da görebilirsiniz böyle ayrılıyor yani plastik. Ya ben bunu çok kullandım ya özensiz kullandım ya da bilmiyorum yani bu daha çok eskidi diğer şeylerime göre. Ama hala ben severek kullanmaya devam ediyorum. Evet, benim Vakko çantalarım bu şekildeydi. Bendeki biraz artık evet obsesif bir durum. Yani gerçekten bir markadan bu kadar çok çantaya ihtiyacınız yok. Belki bu kadar çantaya bile ihtiyacınız yok ama ben çok seviyorum. İndirimleri takip ediyorum. Hoşuma gidenleri alıyorum ve çok uzun süre kullanabiliyorum bu çantaları. O yüzden de Sanırım almaya devam edeceğim bu çantaları. Bilmiyorum, elimden çıkarmayı hiç düşünmedim. Çünkü hepsini ayrı bir zamanda, ayrı bir yerde, ayrı bir durumda satın aldım. O yüzden hepsiyle aramda böyle bir bağ var. Onlardan ayrılabileceğimi düşünmüyorum. Ama eskisi kadar da çok fazla almıyorum. Yani siz de kullandığınız Vakko çantalar var mı? Hangi çantaları kullanmayı seviyorsunuz? Hangi modelleri daha çok beğeniyorsunuz? Bana önerebileceğiniz şurada şöyle bir model var, şurada şöyle bir indirim var diyebileceğiniz bir yer var mı? Bunları duymak isterim. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Umarım size Vakko çantalar hakkında ufak da olsa bir fikir verebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.